Evet, sorumuz şu arkadaşlar. Düzgün altıgenin köşegenlerini çizdiğimiz zaman şu merkez açılar altmışar derecedir. Bunu ifade ediyoruz. Bu düzgün altıgen bakın şu yönde, şu yönde dönme ve öteleme hareketi yapacaksa dönme, yani A B sonra B C üzerine gelecek, sonra C D üzerine gelecek. Bu şekilde dönme ve öteleme hareketi yaptığında bir kere e, düzgün altıgenin bir saniyede hızının yirmi derece olduğu bize verilmiştir. Düzgün altıgenin dönüşü saniyede yirmi derece, yani bir saniyede yirmi derece dönecektir. Peki tam bir kenarı, kenarı etrafını dönerken altmış derece geçirmesi lazım. O zaman altmış dereceyi kaç saniyede döner? Düzgün altıgenden bahsediyoruz. Doğru orantı olduğu için üç katıysa üç katı demek ki üç saniyede. Yani üç saniyede ne kadar yol dönecektir? kırk beş santim yol dönecektir. üç saniyede kırk beş santim yol dönecektir. Peki karıncanın dengede, yani burada e, kaymadan e, dönüş yapabilmesi için ve e, şeklin altına veya e, belli bir yerine düşmemesi için bununla aynı dönüş yönünün tersini, yani şu yönde bir dönüş yapması lazım. Ama dönüşü üç saniyede kırk beş santim olarak ayarlaması lazım. O zaman hız eşittir yol bölü zamandan karıncanın hızını bulalım. Alacağım yol kırk beş santim, zamanımda üç saniye ise karıncanın hızı kırk beş bölü üçten on beş, on beş, on beş santimetre bölü saniye olacaktır. Cevabımız da C şıkkıdır.